Bir aile hayatı olan ve el lezzetine çok güvenen aslen Gaziantep'li yarışmacımız Abdullah'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk Gürbüz.
Ve haftanın ilk yarışmacısı
Gürbüz.
Abdullah, eşim Tuğçe, kızım Zümra.
Zümracığım, çok tatlısın.
En büyük destekçilerimle geldik.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay, Zümra beni görünce arkasını döndü. Görmek istemiyor galiba.
Bak Gürbüz abi.
Ha?
Zümracığım ne haber? Maşallah sana.
Sizleri gördü, daha iyi oldu.
Biz de öyle. Tuğçe'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Abdullah'cığım önce seni bir tanıyalım.
Ee, otuz iki yaşındayım. Aslen Gaziantep'liyim. Kocaeli'nde ikamet ediyorum. Ee, üç yıldır Kocaeli'nde ikamet ediyorum. Ee, asıl mesleğim sınıf öğretmenliği. Şu an bir kamu kurumunda memur olarak çalışıyorum.
Sınıf öğretmenisin ama kamuda memursun.
Değişik şeyler oldu.
Bunları konuşuruz. Tuğçe'cim sen neler yapıyorsun?
Ben e-ticaretle uğraşıyorum. Aynı zamanda fizik mühendisliği okuyorum şimdi.
Fizik mühendisliği okuyorsun.
Evet.
Hı hı.
Zümra'yla zor olmuyor mu?
Bebek de var. O babaannesiyle beraber.
Kaç yıllık evlisiniz?
<laughs> Biz iki yıl oldu.
Maşallah, ilk görüşte aşk mı?
Evet, arkadaş ortamında tanıştık.
Öyle oldu.
İlk görüşte vurulduk. Sonra da bir baktık evlendik.
İlk sen açıldın değil mi?
Ben açıldım.
Nasıl açıldın çok merak ettim. İlk ne dedin?
Çok beğendim seni dedim. O da tamam dedi.
<laughs> Nasıl ya? Tuğçe böyle mi oldu gerçekten?
O biraz diliyle kandırmış olabilir. <laughs> Evet.
Daha önce arkadaş ortamında da zaten e, görüşmüşlüğümüz oldu. E, etkileşim oldu, devam ettik. En son evlendik ve bir çocuğumuz oldu.
Biraz hızlı ilerledi.
Çok güzel bir aile olmuşsunuz. Maşallah size.
Evet, en büyük destekçilerim.
Peki yarışma için iddialı mısın?
Çok yani iddialıyım. Yani yemek yapmayı seviyorum, iyi yapacağımı düşünüyorum. Hayırlısı olsun.
Tuğçe'cim bize biraz Abdullah'ı anlatsana. Nasıl biri?
Ya çok eğlenceli, zaten mutfağa girdiğinde de göreceksiniz, o kendini kaybediyor mutfakta.
Yalnız çok sert eleştiriler geliyor. Onlarla baş edebilecek misin?
Hepsini baş ederim. Eleştiri yapan insanlar zaten yemekten anlamayıp e, klasik internetten araştırıp yorum yapacaklar. Ben kendi doğal yorumlarımla onları alt edeceğim. Ayrıca onların yemeklerine de kendi gurme ağzımın tadıyla, yorumlarımla hepsini alt edeceğim.
Çünkü nerelisin?
Antepliyiz, Antepli. <laughs> Birazdan Antepli şarkı isterseniz söylerim.
Söylesene hele hele Antepli.
Antepliyem. <laughs> Şarkıda çok iyi değilim ama yemek yaparken biraz kendimi kaybediyorum.
Antep'te mi doğup büyüdün?
Tabii Antep'te doğdum, Antep'te büyüdüm, liseyi de Antep'te okudum. Üniversite için Ankara'ya gittim. Ankara'da bir süre öğretmenlik yaptım. Daha sonra Kocaeli'nde devam ediyoruz.
Yarışmaya neden katıldın?
Şu cep boş, Gürbüz boş. Antepliyiz, yemeği severiz. Biz günün sekiz saati yemek yeriz, on altı saat de yemek ne yemek yapsak diye düşünürüz. Sonra da ne kazansak diye düşünürüz. Hepsi de bende var. Para, yemek, yapmak. O iki yüz bin T L şu boş cebe girecek.
Alıp Kocaeli'ne gideceğim. Oradan da dünyaya açılacağız.
Menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Girişte Antep'e has şiveydiz. Aroması sert olan bir sebzeden çok güzel e, fresh bir çorba yapacağız. Yoğurtlu. Hemen akabinde zeytinyağlı dolma. Kadınları kıskandıran şekilde.
Kuru dolma mı?
Kuru dolma. Kuru dolmalar annemin kendi el emekleri. Kendi büyüttü, kuruttu, gönderdi. Oğlum yarışmada kullan bunları dedi. Biber de o şekilde. Baharatlar da o şekilde.
Ana yemeğin ne?
Ana yemeğimiz Antep usulü küşleme kebap.
Mangal mı yakacaksın?
Mangalda, ama buradaki işin püf noktası etin pişirmesi. Herkes kebap yapar ama eti kendi usulüyle pişirmek Anteplilere hastır. Kimse bu işe kalkışmasın bence. Yanında lavaş açacağız. Üzerine belki isim yazarız. Gürbüzcüm, ana yemeğin yanında bir de firik pilavı.
Salatan ne?
Salata yine Antep'e has bostane salatası. Güzel bir salata. Antep'e has güzel bir salata. Üzerine güzel süslemeler ve ufak dokunuşlar yapacağım.
Ve tatlı?
Tatlı İspanya'dan geliyor. İspanya'nın yerel bir tatlısı. Katalonya şehrinde doğmuş. Crema Catalana.
Hayda! Sana kocaman bir alkış. Ya Antepli olarak senden katmer falan beklerken krem katalanı duyunca şaşırdım.
Onlar çok yetenekli olduğu için baklavayı onlar yapsın. Ben yiyeyim. Bakalım. Ben kendi Antepli olduğum için yorumu yapacağım. Nasıl yapacaklar? Şov yapacağız Crema Catalana'da bu arada. Yanımda olursan görürsün Gürbüz.
Yanındayım zaten, nerede olacağım?
Aman bir yere gitme.
Ya küşleme var. Bir yere gider miyim?
Biraz fazla yapayım o zaman.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim.
O zaman güzel ailenle vedalaş bakalım.
Hadi görüşürüz.
Koş Abdullah koş!
Menüsü çok ağır başlamış. Yani yöresel yemeklere önem vermiş. Ama sonunu da bence en azından bir yöresel yemekle bitirebilir. Krem katalan deyince olmamış yani bu iş.
Menüsü genel anlamda zor bir menü değil. E, iki buçuk saatte yetiştirebileceğini düşünüyorum.
Menüsü çok kafası karışmış arkadaşımızın bu menüyü hazırlarken. Ee, hem çorbada hem ana yemekte kuzu kullanmış. Ee, bostane salatası ağır bir salata. Ee, çor-, e, çorba zaten ağır, ana yemek ağır. Ee, tatlı da çok kolaya kaçmış. Ee, çok yöresel ama sondaki tatlıyı da ben o zaman yöresel beklerdim.
Bu menüyü bir buçuk saatte yetiştirir, e, çok basit buldum.
Ve manav bölümüyle alışverişe başlıyoruz. Abdullah'cığım ilk ne alacaksın?
Evet, buradan hemen kuru soğan alacağım.
Kuru soğanlar diğer tarafta ama şu arkada küçükler var. Onlar olur mu?
Şunlardan.
Ha, kırmızı mı istiyordun?
Aynı şekilde
Bak yeşillikler de şurada.
soğanı.
Heyecanlı mısın?
Biraz ama halledeceğim birazdan.
Sen halledersin.
Tabii. Maydanoz. Maydanoz.
Başarabilecek misin?
Kesinlikle. Başaracağımı düşünüyorum. Antepliyiz. Kendimize güvendik, geldik.
Antep'te herkes illaki kebap yapar değil mi?
Kesinlikle. Kebap zaten bizim olmazsa olmazımız. Pazar günleri Antep'te tepelerde e, duman bulutları oluşuyor.
Lavaşını da kendin yapacaksın.
Lavaşı da kendim yapacağım. Zaten fırıncıyım, hallederim.
Bu fırıncılık nereden geliyor bakayım?
E, aileden geliyor.
Babam fırıncı mıydı?
Evet.
Yarışmacımız hızla biberlerini de alıyor hemen. Antep'ten bir şeyler getirdin mi?
Antep'ten getirdiklerimi yemek yaparken sayayım size. Bayağı bir fazla çünkü.
Gerçekten mi?
Evet. Kuru dolmaları kendim getirdim. Annem kendi büyüttü.
Salatalıkları da alıyor hemen yarışmacımız. Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Ya programı zaten severek izliyorum. Yemekte de kendime güveniyorum. Ee, katılıp iyi şeyler yapacağımı düşündüm ve başvurdum. Aradılar. Kaç aşamadan geçtik ve buradayız.
Yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Bu yarışmacı arkadaşımız bence orta yaşın üzerinde bir bayan arkadaşımız. Çünkü bunlar bizim büyüklerimizin, anneannelerimizin, dedelerimizin bayramda bizim için sunmuş olduğu ziyafet yemeği. Ağır yemekler bunlar. Bunları biz bayramda, seyranda yiyoruz. Çünkü hepsi başlı başına zaten yorucu yemekler. Günlük olarak tüketebileceğimiz yemekler değil. Ben yaşının yüksek olduğunu düşünüyorum. Genç birinden bu şekilde yemekler çıkacağını tahmin etmiyorum.
Ay, biraz yavaş mısın acaba?
Hayır.
İnşallah mutfakta da böyle yavaş olmazsın.
Hayır.
Baharat falan alacak mısın?
Hepsini evden getirttim.
Antep'ten mi?
Kesinlikle Antep'ten bizimkiler.
Küşlemeyi de sen getirdin galiba.
Kesinlikle onu da dışarıdan getiriyoruz.
O zaman devam edelim. Buradan alacaklarım var mı?
Tabii e, iki e, süzme yoğurt alacağım.
Sütlerini alan yarışmacımız hemen yumurtalara el atıyor. Yumurtayı nerede kullanacaksın?
Krem katalana da kullanacağım. Bir de yoğurdu kestirmemek için kullanacağım.
Şimdi listende eksik bir şey kaldı mı?
Hiçbir şey kalmadı. Pirinç, e, o da hallet. Pirinç, baldo pirinç alacağız.
Koş hemen alalım. Eksiklerini tamamlayan yarışmacımız hızla kasaya geçiş yapıyor. Tebrik ederim Abdullah'cığım, zamanında yetiştirdin.
Rica ederim, teşekkür ederiz.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
iki bin iki yüz.